Merhaba arkadaşlar, test on yedi. İkizkenarı gördüğüm zaman tabana dik çizdim. dört, dört. Öklid kuralımız vardı. Dikten dik indiği zaman H'ın karesi P çarpı K'ydı. dört çarpı sekiz buranın karesine eşit. dört kere sekiz otuz iki. otuz iki de on altı çarpı iki olduğu için dört kök ikiymiş burası. dört kök iki ile sekizin kareleri toplamı x'e eşit. dört kök ikinin karesi otuz iki, sekizin karesi altmış dört eşittir x kare. Topladık doksan altı. doksan altı on altı çarpı altı olduğu için dört kök altı geldi. İkizkenar üçgeni gördüğüm için dik çiziyorum arkadaşlar. A, A dedim. Buraya da B dedim. Benden istemiş olduğu D B B, D C D iki A artı B. Bunun çarpımını istiyor. Öncelikle iki, şuraya da B, e, ne diyelim, C diyelim veya H diyelim. Şu küçük üçgene baktığım zaman H'ın karesi artı A'nın karesi eşittir ikinin karesi dört. H ile benim işim olmadığı için H'ı çekiyorum. H kare dört eksi A kare eşit. Bir de dik üçgen olarak üçün A artı B'nin H'ın olduğu üçgene baktık. H kare artı A artı B'nin parantez karesi eşittir üçün karesi dokuz. Yine H kareyi çektim. dokuz eksi A artı B'nin parantez karesi. H kareler birbirine eşit olduğu için dört eksi A kare ile dokuz eksi A artı B'nin de açtık arkadaşlar. A kare artı iki A B artı B kare. Olabildiğince düzenlemeye çalışalım.
Eksiği dağıttık. Eksi a kareler gitti. dördü bu tarafa atayım. dokuzdan dört çıktı. beş. Şunları da karşıya atayım. iki A B artı B kare, böyle bir şey bulduk. Bizden yukarıda ne istiyordu? iki A B artı B kare istiyormuş. Yani cevap beş. İkiz kenarmış. İkiz olan kenarlara çizilen yükseklikler eşitti arkadaşlar. O halde B H'ı bu tarafa doğru çizsem ikizkenar olduğu için burası da B H'a eşit olur. C D'yi altı kök iki vermiş. doksanın karşısı altı kök iki, kırk beşin karşısı altı, kırk beşin karşısı altı olur. B H altıymış. İkizkenar üçgende ikiz olan kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı bir ikizkenara çizilen yüksekliğe eşitti. B C ile A B'yi ikizkenar olarak vermiş. iki ile beşin toplamı bunlardan bir tanesinin yüksekliğine eşittir. C'nin yüksekliğini çizmek istersek A B'nin uzantısına gelir. Yani x iki artı beş yedidir. D C'yi altı olarak vermiş. Açıortay ve dik geldiği için ikizkenar üçgen olduğunu anlıyorum. A C on beş. O halde geriye dokuz kaldı. Buradan da B D dokuz, on iki, on beş üçgen olur. altı ile on ikiyi gördüm. Pisagor yaptığım zaman altı kök beş geldi. Açıortay ve dik olduğu için eşit iki parçaya ayırdı. üç kök beşe üç kök beş.
doksan derece. üç kök beş, üç kök beş ayırdıysa muhteşem üçlü var. X de üç kök beş olur. A D ile D C eşitmiş. O zaman bunların yükseklikleri de eşittir. A D kenarını uzattığım zaman yirmi dört ise C D'ye ait yükseklik, A D'ye ait yükseklik de yirmi dörttür. bire beş oranı vermiş. A E K ise C E beş K. K'nın altı K'ya oranı X'in yirmi dörde oranına eşittir. K'lar gitti. altı ile yirmi dördü sadeleştirdim. dört. X dörtmüş arkadaşlar. Şurada kelebek dikkatimi çekti. üç K'ya beş K. Burası sekiz K ise A H da sekiz K. Şöyle bir şey elde ettik. B C on, A C yirmi altı, sekiz sekiz on altı K. beş, on iki, on üçün katları arkadaşlar. beşin iki katı, on üçün iki katı. O halde on ikinin iki katı. Burası da yirmi dört olmalı. on altı K yirmi dört ise K buradan üç bölü iki geldi. D C'yi aradığım için burada bir dik üçgen oluşturdum. sekiz K'ydı. Burası da sekiz K. Yani on iki olur. altı aşağı indi. on iki, on altı. on iki üçün dört katı, on altı dördün dört katı. O zaman D C beşin dört katı yani yirmi olur. Alfa ile iki alfayı bir şekilde ilişkilendirmem lazım.
Alfa olacak şekilde bir açı çizdim. Burası iki alfa olduğu için burası da alfa oldu. İkizkenar üçgen alfanın karşısında on beş varsa diğer alfanın karşısında da on beş vardır. İkizkenar üçgen tabanı eşit iki parçaya bölerdi. Toplamı yirmi dört olması için geriye kaldı dokuz. dokuz, on beş, x'e on iki kaldı. A noktasının O K'ye göre simetriği B. Eğer doğrusal gidiyorsa burası diktir arkadaşlar. Simetrik dediği için yirmi iki buçuksa burası da yirmi iki buçuk. O A'yı iki kök üç verdiği için O B de simetriğini aldı. iki kök üç yaptı. Aynı şekilde O L'ye göre simetriği, yani burası yine yirmi iki buçuk. iki kök üç olduğu için burası yine iki kök üç. yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, kırk beş, kırk beş daha şurası doksan dereceymiş. iki kök üç, iki kök üç. Benden karşısını B C'yi soruyor. Kök iki katı. Yani iki kök altıdır. Açı ortayı ve dikliği gördüğüm için ikizkenar üçgeni anımsatıyor bana. Uzattık. Buraya H noktası diyelim. Şunlar doğrusal arkadaşlar. Benim sayfam yetmedi. Açıortay ve dik olduğu için şu iki parça birbirine eşittir. Aynı zamanda A B ile H A da eşittir. A B'yi bana dokuz verdiği için burası da dokuz. Bakın D E H C'ye göre orta taban. Eşit ikişer parçaya bölmüş. D E'yi bana yedi vermişti. Orta taban olduğu için H C iki katı on dört oldu. on dört olabilmesi için X buradan beş geldi.
Benim bu alfa ile iki alfayı bir şekilde kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle birleştirdik. Buraya da alfa diyelim. İki iç açı bir dış açıyı vereceği için burası alfa, sonunda iki alfa var. O halde burasında alfa olması gerekir. Alfa, alfa dış açıyı verecek iki alfa. Alfanın karşısında altı kök iki var. Alfanın karşısında altı kök iki olmalı. O halde geriye iki kök iki kaldı. İkizkenarı gördüğüm için dik çiziyorum. Kök ikiye kök iki ayırdım. dört kök iki de burada var. Yani şöyle bir şey oldu. Burası beş kök iki. Yüksekliği bilmiyorum. Karşısında altı kök iki var. H kare artı beş kök ikinin karesi elli. altı kök ikinin karesi yetmiş iki. H kare buradan yirmi iki geldi. Şimdi biz x'i arıyoruz. Tabanımızda kök iki var. H'ımız kök yirmi iki. X'i arıyoruz. Kök yirmi ikinin karesi yirmi iki. Kök ikinin karesi iki. X kare. X kare yirmi dört ise x buradan iki kök altı gelir. B açısı geniş olan bir A B C üçgeni çizelim. A C üzerinde bir D noktası. D B A B'ye dik olacak. O zaman hatta D'yi şurada alalım. B A C alfa, A B C üç alfa olsun. B C D C'den altı fazla. D C x dersek B C x artı altıymış.
Bir açısı alfa olacak şekilde çizsek arkadaşlar. Alfa, alfa, burası da olur iki alfa. Tamamı üç alfa olduğu için geriye kaldı iki alfa. İkizkenar geldi. X artı altı ise burasında x artı altı olması lazım. Yani burası altı. İkizkenarlıktan şu ikisi birbirine eşit. doksan derece olduğu için muhteşem üçlü. Yani bu da onlara eşit. Haliyle burası da olur altı. Benden A, D'yi istemiş. altı, altı, on iki geldi. İyi çalışmalar arkadaşlar.